Şu anda bir fındık bahçesindeyiz. Yaklaşık dört yüz beş yüz rakımlı bir bahçedeyiz. Bu yıl yaşadığımız don felaketi özellikle üç yüz dört yüz rakımın üzerindeki bahçelerimizi, fındığımızı fevkalade etkiledi. Şu anda baktığımızda neredeyse hasar yüzde yüz civarında. Hal böyleyken şu anda fındık simsarları, fındık kurtları rekolte açıklamaya başladılar. Rekolte ifade etmeye başladılar. I N C yani Dünya Kuru ve Kabuklu Meyveler Birliği rekolte açıklamış. Elde yüz elli bin ton stokta fındık olduğunu ve bu yılki rekolteyi de altı yüz dokuz bin ton olarak belirlemiş. Yazıklar olsun size. Tamam, para sizde olabilir ama fındık da bizde. Fındığımızı asla size peşkeş çekmeyeceğiz. Siz her yıl alıştınız sömürmeye, fındık üreticisini mağdur etmeye ama bu yıl sizin sömürünüze karşı direneceğiz. Buradan Tarım Bakanlığı'na sesleniyorum. T M O'ya sesleniyorum. Bunların açıkladığı rekolteye teslim olmayın. Üreticimizi mağdur etmeyin. Şimdiden don hasarını giderecek olan o ödemeleri yapın. Üreticimizi destekleyin ve afet kapsamına alın bu bölgeyi ve bizi o dünya karteline, fındık kurtlarına, o dünyanın sermaye babalarına bizi yedirmeyin. Biz sonuna kadar üreticimizin hakkını savunacağız ve bu yılki alın terimizi bu I N C'ye, dünyadaki kartele yedirmeyeceğiz.